Gel babacığım gel. Gel oğlum benim.
Neden moralinizi bozmayın.
Gel.
Ne yapacağım? Söyler misin? Nehir boyunca takip edelim. Uygun bir yer buluruz.
Bak.
Uzatmadan bu toprak ölürse toprağın yapmamış olur.
Bak. Gel. Gel oğlum benim be.
Ağlamayın, çok
Gel babacığım.
Annenize babanız size kim oynayacak?
İnsanların yaşadığı
Haklısınız. Bence çocuklar için daha iyi.
Gel babacığım. Ah.
Sorun onlar için başka çare yok.
Al oğlum benim.
Öyle bile olsa
Gel babacığım gel. Gel ama. Gelmeyecek mi? Ha?
kendine bu kadar yüklenme. O gurur ve ruhu her zaman bir nehir faresi olarak yaşar.
Babam. Gel.
Nerede olduğunu önemli
Gel oğlum benim gel. Ah. Ah. Gel babacığım. Gel. Gel tosunum benim gel. Dedem. Dedeciğim. Gel. Bak. Gel. Gel. Yalın efendi. Yalın efendi. Gel oğlum benim. Gel babacığım. Gel. Gel oğlum benim gel. Aferin Yalın'a be. Aferin Yalın'a be. Heh. Aferin babama be. Gel. Gel oğlum benim.